Herkese merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Çok Passat çekiyorsun, hiç Ford Focus çekmiyorsunuz dediniz. Şimdi Ford Focus çekmeye gidiyoruz. Dizel bir Ford Focus en baz donanımlı Trend X paket ÖTV muafiyetine girebiliyor ve dizel. Dizel olup ÖTV muafiyetine girmesi rakipleri arasında gerçekten Ford Focus'u ön plana çıkarıyor. Çünkü maalesef rakiplerine baktığımız zaman Passat var. Dizeli ÖTV muafiyetine girmiyor. Yani dizel olarak gerçekten araçların fiyatı arttığı için ÖTV muafiyetine girmiyor. Fakat Ford Focus Trend X paket, yani en baz donanımlı Ford Focus ÖTV muafiyetine giriyor. Bakalım bu araç bize neler sunacak. Şimdi iyi seyirler diliyorum. Şimdi iki tane Trend X paketimiz var. İkisi de Trend X paket. Dizel, benzin ikisi de ÖTV muafiyetine giriyor. Şöyle göstereyim. Renk seçimi hangisini tercih edersiniz? Sağ mı sol mu? Ben solu tercih ediyorum. Şöyle baktığımız zaman ikisinde de ön sislerimiz, halojen farlarımız yer alıyor. Yani ikisi de metalik diye geçiyor. Yani ikisinin de fiyat olarak, yani renk fiyatı aynı. Şöyle baktığımız zaman bu araçta seramik kaplama, kaput koruma filmi, cam filmi, iç vinil koruma, motor koruma olarak ekstra şeyler gelmiş bu araca. Yani mesela seramik kaplama ne işe yarıyor onu hemen açıklayayım size. Seramik kaplama bu şekilde mesela yapılıyor. Şurası yağ gibi akıyor. Yani su tutmaz, kir tutmaz. Tabii hani tutmaz dedim şu, mesela yağmur yağıyor, akıp gider. Hani mesela cama uyguladığınız zaman sileceği açmanıza bile gerek kalmaz. Giderken araç o direkt uçup gider. Yani seramik kaplama ayrıyetten renk, hani boyaya parlaklık da katıyor diyebilirim. Yani seramik kaplama önemli bir şey. Kaput koruma filmi aldığım her araca kaput koruma filmini kesinlikle yaptırırım. Kaput koruma filmini de yaptırmanızı öneririm. Çünkü otobanda E5'te giderken taş çok sekiyor. Direkt kaput yaralanıyor. O yüzden kaput koruma yaptırın arkadaşlar. Anahtarın arka tasarımı bu şekilde. Ön tasarım da şu şekilde. Şuraya bastığım zaman aracı açıyoruz. Parkları falan görebiliyorsunuz. Çok şık bir araç. Trend X paket dediğim gibi ÖTV muafiyetine her şekilde giriyor. 16 inç jant lastiğimiz var. Bir üst pakette titanyumda 17, ST-Line'da 18 inç jant lastik bizi karşılayacaktır. Arka park sensörlerimizi görüyorsunuz. <clears throat> Bagaj hacmi bayağı geniş bu arada. Şöyle stepnemiz yer alıyor. 511 litre bagaj hacmi var. Bayağı iyi 511 litre. Şöyle göstereyim, gerçekten geniş bir bagaj hacmi var. Burası bu şekilde. Şimdi arka koltuğa doğru yavaş yavaş kayalım. Bunun amortisörü de gerçekten yani güzel, yani mesela şu görüyorsunuz mesela. Şöyle kapatalım. Arka tasarım benim hoşuma gitti. Geniş açıda alalım.
Şöyle gerçekten arka tasarımı güzel. Şöyle arka koltuğa doğru geçiyoruz. Ford'un genelde buraları sert oluyor. Ön tarafı yumuşak oluyor. Onu tamamen çözdüm artık. Yani buralar da yumuşak oluyor. Aynen öyle. Buralar yumuşak. Ondan sonra şuraya kadife bir doku yapmışlar. Kadife doku buradaki trim seslerini önleyecektir. Bence olması gerekiyor ama bazı araçlarda maalesef göremiyoruz. Ya arka olarak bence yeterli yani. Şu an bu zaten en baz donanımlı bir Ford Focus. Yani daha bence bir şey bekleyemeyiz. Gayet güzel ama yani. Şuraya mesela kadife yapmıyorlar. Gayet güzel. Yani mesela şöyle düşünün. Bir şişe koydunuz. Yolda gidiyorsunuz. Ses gelmiyor bile. Ama burası mesela plastik olsaydı bu şekilde ses gelecekti. Şimdi arka koltuğa oturdum. Burada 12 voltluk bir giriş var. Görüyorsunuz. Bunu isterseniz bir adaptör takarak çoklu dönüştürücü haline getirebilirsiniz. İsterseniz mini buzdolabı koyarsınız. Tatile giderken mini buzdolabını kullanırsınız. O tamamen size kalmış. Burada mesela şu şekilde aydınlatmamız var. Giysiler için, asmak için gözümüz var. Şimdi şoför koltuğuna geldik. Buralar yumuşaktır. Aynen öyle. Buralar dediğim gibi yumuşak. Yani Ford arka tarafı sert, ön tarafı yumuşak yapıyor. O tamamen zihnim artık kazındı. Ondan sonra şuralara güzel bir detay yapmışlar. Merkezi kilit sistemimiz, 4 cam kontrolümüz, ondan sonra arka camların kilidi, sağ ayna ve sol aynanın ayarlamalarını da buradan yapabiliyoruz. Burası kadife. Şuraya kadar mesela kolum girdi şöyle. Yani tahminen şuraya kadar falan daha gidiyor. Yani burası kadife yapmışlar. Dediğim gibi oradan çıkacak kötü sesleri engelleyecektir o doku. Bel desteğini maalesef göremiyoruz rakiplerinde. Rakiplerini şöyle söyleyeyim. Üst paketlerinde bel desteği oluyor. Fakat Ford her paketini, şuradaki mesela şişkinliği görebiliyorsunuz. Her paketine bel desteğini koyuyor. Çok önemli bir şey bence bel desteği. Çünkü 8 saat 10 saat yolculuk yapıyoruz ve belimiz gerçekten çok ağrıyor. O yüzden bel ayarı önemli. Yükseklik, koltuğumuzun yükseklik, alçaklık ayarı, sırtımızın ileri geri ayarı, direkt koltuğumuzun ileri geri ayarı. Buradan yapabiliyoruz. Buradan bagajı açıyoruz. Farlarımızı buradan kontrol edebiliyoruz. Şuralardan komple far kontrolü buralar, mesela farın yukarı ve aşağı bakacağını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra burası da şu göstergenin, yani hız göstergesinin parlaklık ayarını arttırıp azaltabiliyorsunuz buradan. Klima menfezlerimiz yatay. Ford Focus Trend X en baz donanımlı araç olmasına rağmen hız sabitleme limitörü görebiliyorsunuz. Selektörlerimiz filan burada. Ondan sonra sileceklerimizin ayarlamasını buradan yapıyoruz. Burası bu şekilde menüler arası geçiş. Ondan sonra buradaki mesela yakıt tüketimi olsun. Yani o şekilde verileri de buralardan ayarlayabiliyoruz. Ondan sonra Trend X'e geldiğim zaman bu şekilde bir teyp bizi karşılıyor. Üst paketlerine, yani titanyuma falan geçince teyp tabii ki daha da büyüyor.
Ondan sonra buradan teyip ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Yani gayet hoş burası. Şu malzeme bu arada yumuşak. Yani bu malzeme çizilmez yani kolay kolay. Yumuşak malzeme yapmışlar, gayet güzel. Yani telefon tutucu falan koyabilirsiniz yan buralar. Ondan sonra şuralar yumuşak. Burada büyük bir gözümüz var. USB girişimiz var. Çakmaklığımız var. Burası klima ayarımız. Nereye vuracağını, klima motoru, ondan sonra sıcaklık, soğukluk, kaçıncı derecede geleceği yani fazlalık olarak onları buradan kontrol edebilirsiniz. Burası bu şekilde. Şimdi vitese geldiğimiz zaman P, R, N, D ve L'yi görüyorsunuz. L yokuş inerken veya yokuş çıkarken L'ye bastığınız zaman size yardımcı olacak bir sistem bu. Yani yokuş çıkarken, yokuş inerken buna basmanızda fayda var. Şöyle bir sigaralığımız var, küllük. Ben bunu bozuk para olarak kullanıyorum genelde. Ondan sonra şurada bir tane daha içecek gözümüz var. Burada da içecek gözümüz var. El frenimiz var. Yokuş kalkış desteğimiz var. Sürüş modumuz TCS off, bu çekiş modu. Kapatmayın, bu aktif olsun. Ondan sonra burada da start stop'umuz var. Burası hep şu şekilde mandal yapıyor Ford. Şu saklama gözü bence Ford'da her aracında gayet iyi diyebilirim. USB girişimiz var. Şunu bu şekilde koymanız da fayda var bu şekilde. Ondan sonra şurayı şöyle kapatalım. Burası bu şekilde. Yani baz donanımlı bir araç fakat bence gayet iyi. Burada iki göz vardır diye düşünüyorum. Aynen. Mesela şurada küçük bir göz var. Ayrıca şurada da bir göz var. İki göz olması ya Ford iki göz yapıyor, gayet güzel ya. Torpido gözü Ford'un gayet iyi. Bakın artık BMW'ler, Mercedes'ler şunu yapmaya başladı. 2x yazıyor. 2x dediği şu. İlkinde yani bir kere çektiğinizde direkt kaporta açılıyor. Yukarı kalkıyor. Bir tane daha çekince kaportanın mandalı açılıyor. Yani burada böyle kafanızı içeri sokup böyle şuradan mandal aramanıza gerek kalmayacak. Ya BMW 5 serisinde görmüştüm ben. Maalesef rakiplerinde de göremiyoruz o özelliği. Ama yapmaları çok hoş olmuş bence. Genel olarak bu şekilde. Koltuk yapısı hakkında ne söyleyebilirim? Kumaş koltuk, rahat bir koltuk. Ford zaten bence Türkiye'deki en mantıklı araçlardan bir tanesi. Çünkü Ford en dayanıklı araç. En dayanıklı aracı Volvo olarak biliyorduk. Fakat testlerde gördük Ford gerçekten dayanıklılık olarak çok iyi. Buralar dediğim gibi yumuşak, yumuşak, yumuşak. Şurası bayağı yumuşak bu arada. Segmentinin en iyi yol tutuşuna sahip araç Ford Focus. Bu şekildeydi. Benim hoşuma gitti araç. Ön farlar halojen, sislerimiz, mislerimiz, her şeyimiz var. Gayet güzel bir araç. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Tercihiniz sağdaki renk mi, soldaki renk mi merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.